Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda kripto paralarla ilgili tahminleriyle adından sıklıkla söz ettirmeyi başaran efsanevi analist Michael Van de Poppe'un link coin için yapmış olduğu önemli açıklamalardan bahsedeceğim. Ayrıca Link Coin'de yeni bir boğa trendi için aşılması gereken iki önemli kritik seviyeden söz edeceğim. Yaptığı son paylaşımda link coin dikkat çeken başarılı analist, Link Coin'in 8 dolara yaklaştığını ve bu seviyelerde akümüle olduğunu düşündüğünü belirterek, bu seviyedeki fiyatların link coin için hayatımızın fırsatı olabileceğini düşündüğünü iletti. Bir sonraki boğa koşusunda Link Coin'de oldukça yüksek performans beklediğini belirten analist, link coin fiyatının hala all-time high seviyesinin %85 altında seyrettiğini ve bu durumun oldukça önemli bir alım fırsatı olduğuna vurgu yaptı. Van de Poppe, Link Coin'i uzun dönemde biriktirilecek nitelikte, değerli bir coin olarak gördüğünü de açıklamasına ekledi. 2017 yılında kurulan Chainlink, global çapta smart kontratlara olanak tanıyan bir blok zincir soyutlama katmanı olarak ön plana çıkmaktadır. Merkeziyetsiz bir oracle aracılığıyla blok zincirlerin harici data beslemeleri ve ödeme yöntemlerinin yüksek güvenlik önlemleriyle işleyişine izin verir. Chainlink'in bir diğer önemli görevi ise, zincir dışında bulunan kritik bilgi akışını sağlamaya imkan tanımasıdır. 2021 yılı boğa koşusunda 52 dolar 88 sent ile all-time high seviyesine ulaşan link coin, 2022 yılı Mayıs ayında 5 dolar seviyesine kadar gerilemiş ve bu seviyede dip çalışmasını tamamlamıştır. Şu anda 7 dolar 70 sent seviyelerinde işlem gören Link Coin'de, kısa vadede 9 dolar 45 sent, orta vadede ise 17 dolar 65 sent seviyesi majör direnç olarak dikkat edilmesi gereken en önemli seviyelerdir. Fiyat orta vadede 17 dolar 65 sent seviyesini aşmayı başardığı takdirde, Link Coin'de uzun soluklu bir boğa koşusu görmemizin oldukça muhtemel olduğunu düşünüyorum. Link Coin için Michael Van de Poppe kadar iddialı olmasam da, orta uzun vadede yüksek kar potansiyeli taşıdığını düşünüyorum. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.